Herkese merhaba. Ezel ve buna bağlı olarak işte Spotify listelerinde çok dinlenen şarkılardan başladığım serimi biraz da böyle Türk toplumunun analizi gibi bir duruma çevirmek istedim. Ancak bugün bir arkadaşım sosyal medyasında hikayesinde paylaşmış. Yine o yani gerçekten de vaka araştırması olarak incelenebilecek, üniversitelerde akademik araştırma konusu olabilecek Müge Anlı'nın programına bir adamcağız katılmış ve babasının, kendi öz babasının karısıyla 20 yıldır düşüp kalktığını ve kendi çocuğu sandığı iki çocuğunun aslında yani öz kardeşi olduğunu öğreniyor. Yani hiç izlemiyorum. Ay efendim işte birileri izliyor. Ben de onlardan işte biraz şey yapıyorum. Nasıl desem böyle. Yani birileri izliyor, mecburen denk geliyorum. Normalde asla izlemem öyle şeyler. Ben evde National Geographic izliyorum falan demeyeceğim. Yani bir ara gerçekten oturmuş Müge Anlı'yı izliyordum yani. Ama şöyle böyle dehşet içerisinde bir gözle izliyordum. İzliyordum dedim. Artık izlemiyorum. Çünkü Müge Anlı'ya da buradan gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Kendisinin sayesinde Türk toplumundan, Türk toplumunun her türlü değerinden, değer yargılarından ölesiye nefret ettiğimi fark ettim. Yani şöyle düşünün Türk toplumunun ne olduğunu. Zinaya karşı çıkar ama sokakta kadın gördüğü zaman yani günler sonra ilk kez yemek görmüş bir hayvan gibi böyle bakar. LGBT hareketine karşı çıkar ama her türlü sapıklık, her türlü livata vardır. Çok dürüst, çok namuslu, çok delikanlı geçinir ama her türlü dolandırıcılık, her türlü alavere dalavere vardır. Yalandan nefret ettiğini söyler ama en son ne zaman doğruyu söylediğini kendi de hatırlamaz. Yani şöyle şuraya notlarımı almışım şu ana kadar bu Müge Anlı'nın programında izlediklerimden gördüklerim. Komşusunun, eşinin, dostunun karısıyla, kocasıyla yatanlar. Bunun dışında 3 üniversite bitirip eniştesiyle kaçan kızlar. Az önce bahsettiğim geliniyle ilişki yaşayan kayınpederler ki bunlardan birkaç tane vaka vardı. Kayınbiraderiyle ilişki yaşadığını öğrendi diye kayınpederini öldürüp baraja atan kadınlar, işte para karşılığı birlikte olduğu kadının oğlunu buna karşı şahit oldu diye öldürüp tarlaya atan, annesini öldürüp cesedine tecavüz eden, bunun dışında torununu hapse attırdı diye annesini programda tokatlayanlar, Üst kat komşusunu ve iki küçük çocuğunu uyuşturucu parası için öldürüp sonra bir de bunların cenazesine katılanlar, borç vermedi diye komşusu hakkında ahlaka mugayir dedikodu çıkarıp ardından da bu komşusunun kurbanı olanlar, daha neler neler neler. Yani bir toplum bu kadar çürümüş, bu kadar kokuşmuş, bu kadar iğrenç olabilirdi herhalde. Şimdi dolayısıyla da hani özellikle de konuya siyaseten bağlanacak olursak, yani şöyle bir paylaşım vardı hatırlıyorsanız. Yani bu halk işte efendim kandırılmış, bu halk aldatılmış, bu halk yalanlar söylenilen bir halk değil. Bu halk aşağılık bir halk. Dolayısıyla da kendisine layık olduğu şekilde yönetiliyor diye bir paylaşım vardı. Atatürk Havalimanı'nda bombalı bir saldırı oldu. Saldırının olduğu akşam Atatürk Havalimanı'nda çalışan taksiciler taksimetrelerini kapattılar ve açılışı 100 lira yaptılar. Öğrenciye ev vermem, öğrenci evinde kim bilir neler olup bitiyor diye düşünüp sonra sokakta gezerken sokakta gördüğü kadınların, kızların kalçasına bakan amcalar. Dedikodunun tillahını yapan teyzeler. Yani daha nice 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 örnek verilebilir. Bu toplum kökünden çürümüş, bu toplum kökünden bağnazlaşmış, bu toplum kökünden yozlaşmış bir toplum. Evet, Türk toplumu maalesef böyle bir toplum. Ve bunu yapan kim biliyor musun? Sensin. Sen, bu videoyu izleyen sen. Benim. Veya bir başkası. Yani bu az önce sözünü ettiğim bütün bu notlarımı alıp işte bütün bunları yapan insanlar veya az önce şikayet ettiklerim şeyden gelmedi, uzaydan gelmediler. Yani bakıyorum şimdi şeye, bu kadar sapık aile yapılar. Ha evet, sapık aile dedim. Palu ailesini hatırlayan var mı? Yani böyle bir şey olamaz. Palu ailesi ya. Palu ailesi. Yani bunlar gerçekten de nasıl desem en aşırı, en ileri, en vahşi, en manyakça korku filminin bile ötesine geçecek bir şey aile. Ve işin ilginci kendilerine tüm bunu yaptıran kişilerden şikayetçi değiller. İnanası gelmiyor insanın. Yani bu hani şöyle bir şey vardır. Çoğumuz işte deriz ki yani işte parayı bulunca bir küçük bir kasabaya, küçük bir köye yerleşeceğim filan diye. Emin olun bu gibi küçük yerlerde dedikodunun, ondan sonra işte efendim Riyakarlığın, ikiyüzlülüğün, arkadan konuşmanın haddi hesabı yoktur. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. En kalabalık metropolün en kalabalık noktasında küçük bir yerde olduğunuzdan daha güvendesiniz. Çünkü hiç değilse insanların büyük çoğunluğu sizi tanımıyor ve dolayısıyla da her davranışınıza bir anlam verip sizin hakkınızda dedikodu çıkartmıyor. Yani dolayısıyla özellikle kadınların çok yaşadığı bir şey bu. Yani en küçük sokakta gördüğü bir adama selam verdi diye ahlaksızlıkla itham ediliyor. Hatta açıkça söyleyeyim, aklınıza söyleyeyim, fahişelikle itham ediliyor. Metropollerde bu gibi şeyleri yaşamazsınız. Dolayısıyla da buradan şöyle bir şeye geleceğim ben. Türk toplumu belki de şehirleşmesi gereken bir toplum. Çünkü köy kültürümüz, kasaba kültürümüz inanılmaz yozlaşmış durumda. Ve tüm bu notlarını aldığım ailelerin yapılarına bakacak olsam mazbut aileler gibi görünüyor. Ama aslında bizde mazbut görülen, bizde ne bileyim işte tutucu görülen bizim için yani bu gibi aileler, bu gibi aile yapıları bizim tarihten getirdiğimiz yapımıza maalesef çok ters idi. Yani biz hani tutucu olabilecek yapıya sahip değildik. Çünkü biz nispeten daha rahat, daha böyle komünel yaşayan ve bu komünelliğin içerisinde de özgürlüğü olan bireylerdik. Yani oba şeklindeki yaşantımız böyleydi ama sonrasında özellikle köylüleşme, kasabalılaşmada bir araya gelmeyi, bu bir araya gelme kültürünün içerisine artı bir de tutuculuk eklenince maalesef ortaya böylesine iğrenç görüntüler ortaya çıktı. Ve sonuç olarak her türlü yapımız, her türlü ahlakımız kökünden bozuldu. Yani ben şimdi izninizle bir notumu görmek istiyorum. Pardon, bir notuma bakacağım. Evet, buraya da yazmışım zaten. Şimdi bizdeki köylüleşme tam Orta Çağ'daki, Avrupa'nın Orta Çağ'daki köylüleşme yapısını, yani mevcut olan köylüleşme yapısı buna benziyor. Çünkü biz Pek çok devrimi yaşamaksızın kucağımızda hazır bulduğumuzdan ötürü, yani bizim tepemizde böyle ilerici insanlar vardı. Atatürk bunlardan bir tanesiydi. Bize bazı şeyleri devrimler yoluyla dayatarak yaptı ama biz yaşayarak öğrenmediğimiz için, biz bunu kendi toplumumuzun kurumsal yapısına sindiremediğimiz için ortaya maalesef bu şekilde ucubeler çıktı. Yani sen benden farklı düşünüyorsun, ben senden farklı düşünüyorum. Yaptığım ilk şey senin hakkında bir dedikodu ortaya çıkartmak oluyor. Ve belli bir süre sonra bu dedikodu ortaya çıktıktan sonra da maalesef bir süreden sonra bu nasıl desem, hani bir şeyi 40 kere söylersen olurmuş hesabı eninde sonunda senin her yaptığını bununla ilişkilendirince belli bir süre sonra da gerçek gibi olmaya başlıyor. Evet. Gerçek. Ve biz toplumsal yapımızı hiçbir zaman pozitif etkileşime göre kurmadık. Her zaman negatif etkileşime göre kurduk. Ne zaman bizden daha iyi birini görsek, her anlamda daha iyi, daha zeki olabilir, daha kültürlü olabilir, daha zengin olabilir. Yaptığımız ilk şey onun hakkında dedikodu ortaya çıkartmak oldu. Onu kıskanmak. Kıskançlık, hasetlik, bağnazlık, maalesef hemen her türlü olumsuz duygu bizim Türk toplum yapısının içerisine yerleşmeye başladı. Ve sonunda geldiğimiz nokta maalesef bu. Müge Anlı'da gördüklerimiz, emin olun, bu gibi yaşanan olayların %5'i bile değildir. Yani bir köydeki engelli kıza bütün köy halkının, erkeklerinin tabii 100'den fazla kişi yıllarca cinsel taciz uyguladığı haberlerde görünmüştü. Ama o köye git, ilini söylemeyeceğim, adını da söylemeyeceğim. O köye git, Ramazan'da oruç vakti yemek ye, vay oruç tutmuyorsun diye seni döverler. İşte Türk toplumunun ahlak yapısı budur. Türk toplumunun dindarlığı, Türk toplumunun yani Türk toplumunun yapısı bu. Söyleyecek fazla bir şeyim yok maalesef. Ve dediğim gibi aslında Müge Anlı gibi programlara hakikaten kendimce bir teşekkür borçluyum. İçinde yaşadığım toplumdan nefret ettiğimi anlamamı sağladı. Bunu nasıl aşarız? Maalesef bir günde olacak şey değil. Ama şu var, her şeyin başı eğitim, eğitim, eğitim. Yarın da zaten eğitim yoluyla yeni bir toplum nasıl inşa edilir konusuna gireceğim. Nahoş bir konuydu. O yüzden de umarım videomu beğenmişsinizdir demiyorum ama siz lütfen videomuza beğeni koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.